Hepinize merhaba PUBG Mobile severler. Bu haftaki konuğumuz Türkiye'nin en kariyerli koçlarından biri olan Tabut. Önce programımıza hoş geldin Tabut. Nasılsın diye soralım başlayalım.
Hoş buldum. İyiyim. Seni sormalı Gökhan. Sana ne haber?
Bizler de iyiyiz. Sağ olun. Öncelikle gündemimizde PMGC var. PMGC ile başlayalım programımıza. Sence PMGC 2024 nasıl başladı? Nasıl ilerliyor? Hani bir genel değerlendirme yapalım.
Ya açıkçası ya ben kendi bölgemizden bahsedeyim öncelikle.
Hı.
Ya Türkiye olarak son 2 yıldır çıtanın bence çok arkasındayız. Zaten son PMGC finaline de tek bir Türk takımının gitme sebebi bölgemizde olmasından kaynaklıydı. Yani şu anki gidişat çok iyi gözükmüyor. Ben açıkçası Türkiye bölgesinin hani çok geride kaldığını düşünmeye başladım. Üstelik yani Brezilya tarafı hala istikrarlı bir şekilde yaptıkları başarının üstüne koymaya devam ediyorlar.
En istikrarlı takım Brezilya takımları olarak görünüyor. Moğolistan takımları da geçen sene çok büyük bir çıkıştaydı. Bu sene ise biraz daha Kore takımları öne çıkmaya başladı. Özellikle DRX. Bugünkü oyunlarıyla da Damwon Kia. Kore takımlarını nasıl değerlendiriyorsun?
Ya açıkçası Kore takımları ya daha doğrusu Asya bölgesindeki takımlar önceden zaten çok iyilerdi. Potansiyel form düşüklüğü falan yaşamışlardı. Ama şu an tekrardan kendi potansiyellerini yakaladıklarını düşünmeye başladım. Hani iyi şeyler yapacaklarını düşünüyorum açıkçası.
Temsilcilerimizi sence finallerde görebilecek miyiz? Zeus Esports ve İstanbul Wildcats Next Rüya hayatta kalma aşamasına geçti. Bugün de Regnum Carya Bra kötü bir başlangıç yapsa da toparlanacağını umuyoruz. Sence finallerde Türk takımı görecek miyiz?
Ya açıkçası ilk altı çıkıyor. Yani Regbra ikinci tura kalsa bile yani tabii ki daha turnuva bitmiş değil.
Evet.
3 günlük bir aşama devam ediyor. Hala her şey değişebilir. Sonuçta turnuvanın dörtte biri bitti. Evet, kötü bir başlangıç oldu. Puan baremi bir tık açıldı ama bir iki maçı toparlanmayacak gibi bir fark yok açıkçası şöyle baktığımız zaman. Sonuçta önlerinde daha bayağı bir maç var. Lakin ben ikinci turdan minimum üçte bir yaparız diye düşünüyorum açıkçası ama 24'te 16 oluyor diye biliyorum. Öyle hatırlıyorum.
Evet.
Yani orada sanki bir tane takım kim oraya gidecek gibi geliyor bana. Zaten buraya çıkan takımları da tahmin etmiştik biz ekibimle izlerken. Ya demiştim bir tanesi bizim bölgeden IVNRX olur.
Evet.
Diğer ikisi de Zeus'ta Reg olur diye konuşmalarını yapmıştık zaten turnuvayı izlemeden önce PMCL'de. Dediğimiz gibi oldu. Açıkçası ben finallerde galiba tek bir Türk takımı olur gibi geliyor. Tabii ki bu PUBG Mobile her şey değişebilir.
Temennimiz tabii ki 3 takımla birlikte finallere gitmek ama hayatta kalma aşamasında gerçekten çok zorlu ekipler var. Ümidimiz tabii ki 3 takımla birlikte finallerde temsil edilebilmek. Peki yeni sorumuza geçelim. Türkiye'nin en kariyerli koçlarından birisin. Özellikle S2G Sports'ta yaptıklarınla taraftarların gönlünde taht kurmuştun. Öncelikle S2G'deki ilk yılını sormak istiyorum. Daha takım kuruluşunun ilk yılını doldurmadan dünya dördüncüsü olmayı başardı. Bu başarı nasıl geldi?
Yani dördüncüsü olmuştuk.
6 aylık bir zamanda böyle bir başarı imza attık. Şöyle aslında iyi çalışmıştık, iyi hazırlanmıştık. Takım oyuncularım da yani o toplama bir kadroydu. Sonuç olarak hepsi başka yerden alınmış. Bir tek Sylas dahil o da toplama gibi bakabiliriz.
Evet.
Tek kaldığı için kadroda. Toplama bir kadroydu. Yeni bir oluşumdu. Bir kumar oynamamız gerekiyordu. O zaman PMGC finallerine çıkmak şu ankinden daha zordu. İyi oynadık kumarımızı diyebilirim.
Evet, farklı bir sistem vardı.
Evet.
Doğu-Batı sistemi vardı. Daha farklı bir sistemdi.
Kesinlikle. Üstelik biz West şampiyonu da olacaktık. Son gün şampiyonluğu verdik.
Evet.
Yani başta lider başladık. Hatta West'in ligini de domine etmiştik. Yani yok etmiştik diyebilirim. Neredeyse her röportaja ben çıkıyordum.
Evet.
Artık kazanmaktan sıkılmıştık. Sürekli röportaj yapıyorduk.
Evet, üçüncü günde bir aksilik yaşanmıştı.
Son gün yine bir temsilcimize bırakmıştık yani şampiyonluğu.
Özellikle
Değişen pek bir şey olmadı.
Evet. Evet, S2G Esports'taki ikinci yılına devam edelim. 2022 yılında S2G Esports turnuvalarda üst üste dördüncülükler elde etti. Hatta bunun mimleri de sosyal medyada bayağı bir konu oldu. PMPL 2022 güz mevsimine de bu şekilde giriş yaptınız. Şampiyonluk yolunda yürürken yine dördüncü oluruz korkusu yaşadınız mı hiç?
Ya açıkçası ya takımda belli başlı şeyler yavaş yavaş oturuyordu son dönemlerinde. Bir de sürekli aslında kadroda oyuncu değişiyordu. Ama biz istikrarlı bir şekilde başarımızı koruduk. Yani o ekiple sonuçta bir Timber gitti, sonra Rip gitti, yani IGL gitti.
Evet.
İşler isterseniz tekrardan sıfırdan bazı şeyler değiştirildi. Ama benim her zaman takımlarda yani bilmiyorum en iyi yaptığım şey istikrarlı bir şekilde belli bir seviyede tutmaktı. Açıkçası ben o yıl Engin bilir bizim Tyler, şu EFF'nin eski analisti.
Evet.
O zaman takımda olmasa bile takımdan ayrıldığım sırada söylemiştim. Bu yıl bizim için şampiyonluk yılı. Yani iyi şeyler yapacağız diye inanıyordum. Ki öyle de oldu açıkçası. Çünkü çok iyi hazırlanmıştı ekip. Bir de takımda en ufak negatif bir durum yoktu o dönem için.
Evet, güz mevsiminde bonus puan sistemine geçilmişti biliyorsun. S2G özellikle uzun turnuvalarda daha iyi performans sergileyen bir takımdı. Ancak finallere geldiğinde bir şeyler ters gidebiliyordu çünkü şans işi 3 günlük bir turnuva. Bonus puanların şampiyonluğunu getirdiğini düşünüyor musun?
Açıkçası o dönem biz normalde hep lig şampiyonu oluyorduk. Lig şampiyonluğunu Beşiktaş'a verip ya hep lig şampiyonu oluyoruz.
Evet.
Finalde dördüncü vesaire kaldığımız için. Dedik ki bu sefer lig şampiyonluğu gitsin elimizden. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Finale daha farklı çıkalım. Yani finalde şampiyonluğu alalım gibisinden bir düşünceye girdik. Öyle de oldu.
Bu soruyla birlikte bağlantılı olarak bonus puan sistemini nasıl değerlendiriyorsun? Daha adaletli olduğunu düşünüyorum ben bonus puan sisteminin. Senin düşüncelerin neler?
Ya açıkçası bonus puan sistemi şöyle, tabii ki iki tane oynanan PMPL, PMYL vesaire ismi değişebilir tabii ki ama oynanan turnuvalarda en iyi performansı gösteren takımın gitmesi, yani bir takım bile olsa gitmesi güzel bir şey. Sonuçta lig boyunca verilen bir emek var. O emeğin karşılığını yılın sonunda alabilmeleri gerçekten güzel bir şey. Yani ben de çok adaletli buluyorum. Çünkü dediğim gibi bizim ilk girdiğimiz dönemlerde böyle şeyler yoktu. Eleme vardı full.
PMGC 2022 finalleri öncesinde takımdan ayrıldın. Şüphesiz ki dünya şampiyonluğunda senin de büyük katkıların oldu. S2G Esports'un finallerde şampiyon olacağını hiç düşünmüş müydün?
Evet, az önce de buna benzer söylemiştim. Bizim Engin'e söylemiştim. Yani muhtemelen gruptan çıkarsak şampiyonluk kaçınılmaz gibi düşünüyordum. Çünkü oraya göre hazırlanmıştı takım. Ona göre ilerliyordu.
Evet.
Diyorum, dediğim gibi olumsuz ufak tefek anlaşmazlıklar vardı. Ben de olumsuz bir hava yaratılmasın diye ayrılmıştım.
2023 yılında İstanbul Wildcats Next Rüya ile Avrupa şampiyonluğu yaşadın. İstanbul Wildcats Next Rüya resmen turnuvayı domine etmişti o dönemki turnuvada. En yakın rakibine 36 puan fark atarak şampiyonluğa koşmuştu. Ancak PMGC 2023 elemelerinde istediğiniz sonucu alamadınız. Bunun sebepleri neydi sence?
Ya açıkçası biz zaten o yıl PMGC Ligi'ne çıkacak, yani finaline çıkacak diyeyim, Türkiye'deki finaline çıkacak puanı S2G'ye kaptırmıştık. O zaman adı Nextuya'ydı.
Evet.
Daha Ivy ile birleşmeden önce. Biz bunu, yani ben o stresi orada gördüm oyuncularda. Lakin direkt lig biletini de bize verdikleri için açıkçası takım çok rahattı. Nasıl şu an partner takımlar yani sonuncu bile olsa bir üst tura çıkabiliyor.
Evet.
Öyle bir rahatlık vardı. Çünkü bir üst turu garantilediğimiz için takım açıkçası çok rahat oynadı. İyi de bir hazırlık süreci oldu o sırada. Hani kolay bir başarı oldu. Lakin devamında yine bir eleme sistemi olduğu için yine bir stres, yine bir baskı. Maalesef ikinci şansa bile kalamadan elenmiştik.
Baskının oyuncular üzerinde büyük etkisi olduğunu düşünüyorsun o zaman.
Kesinlikle.
Son olarak Black Esports'ta görev aldın. Takım Yıldızlar Ligi Bahar Mevsimi ilk gününde iyi bir performans göstermesine rağmen devamını getiremedi. Koçun bir takım etkisini 1-2 ayda görmemiz tabii ki mümkün değil. Sen de Yıldızlar Ligi'nde kısa bir süre çalıştın. Bunun dezavantajları neydi sence?
Ya belli başlı dediğim gibi diğer takımı bıraktım.
Evet.
Nexia'yı. O zaman belli başlı problemler olmuştu. Devamında zaten Black'le anlaşmıştım. Turnuvaya da bir hafta vardı. O bir haftada ne kadar hazırlanabilirsek bunu denedik. Hani takımda 4 tane birbirinden bağımsız oyuncu vardı. Evet, S2G'de de toplama bir kadroyla lige ilk başta girmiştim ama orada deneyimli eski çalıştığım bir IGL olunca dedim herhalde orada yani işlerim biraz daha kolay olur. Çünkü hiç kimse hani Şampiyonlar Ligi gibi kadro kurulup o kadroyu bırakıp başka bir takıma gitmek istemez.
Evet.
Lakin ben bırakmak zorunda kaldım. Çünkü dediğim gibi o zamanki şartlar bunu gerektiriyordu. Bu yüzden de orada da bir kumar oynadım. Maalesef kumarım tutmadı. Ya oyuncular çok yetenekliydi ama uyum sorunu aşırı derecede fazlaydı ve ben bir haftada maalesef bunu törpüleyecek zamanım yoktu.
Evet. Bu soruyla bağlantılı olarak bir koçun en önemli oyuncusu IGL diyebilir miyiz?
Ya kesinlikle IGL'dir. Devamında da o takımın çevresine kurduğu kademe kademe fragger'dır, işte support'tur. Yani artık tabii bu kavramlar da kalmadı. Neredeyse artık IGL'ler de fragger kıvamında oynadığı için IGL'le bir koçun anlaşması en önemli şey.
Evet.
IGL'le bir koç iyi anlaşamıyorsa o takım uyumsuz olur. Kimse bunun aksini iddia edemez. Çünkü IGL sağ düşünür, koç sol düşünür. Ama solu uygulaması gerektiği için orada bir uyumsuz süreç ilerleyeceği için en önemli faktör IGL her zaman.
Şimdi sana 5 tane oyuncu vereceğim. Bunları birden 5'e kadar sıralamanı isteyeceğim. İlk oyuncumuzla başlıyoruz. İlk oyuncumuz yabancı bir oyuncu, Doc.
Birden 5'e kadar kaçıncı sıraya koyardın?
3,
İkinci oyuncumuz Wolf.
1,
Üçüncü oyuncumuz Kecth.
2,
Dördüncü oyuncumuz Kairos.
Ulan, tüh. <laughs> 4 diyeyim bari.
5'e de Eren kaldı.
<laughs> Maalesef o da 5. sıraya geçti.
Eren hakkında ne düşünüyorsun?
Ya Eren çok yetenekli ama ben o takımda uyum, ya dediğim gibi aslında önemli olan şey uyumlu olduğu için o ekipte olağanüstü bir performans sergiliyor.
Evet,
Yani şöyle baktığın zaman aslında herkese şunu kesinlikle kanıtladı. Yok tecrübeymiş, yok şuymuş, yok buymuş muhabbetinin ne kadar gereksiz olduğunu yeri geldiğinde, tabii ki yeri geldiğinde, tabii ki offline tecrübeler artı katan bir şey.
evet.
Yani tecrübesiz çıkıp yine ilk döneminde iyi şeyler yaptı. Yani tabii bizim olduğumuz dönemde biz de daha önce offline oynamayan oyuncularla bir şeyler başarmıştık ama yine en azından ligde oynayan, kendiyle ilgili ufak da olsa bir geçmişi olan oyunculardı. O hiç geçmiş olmadan buralara geliyor olması bence mükemmel bir şey.
Birlikte oynamanın büyük bir avantajını sağladılar.
Kesinlikle. Yani takım uyumu tamamen.
Bu nedenle de geldi. Evet, takım uyumu büyük bir etkisi var Zeus Esports'un üzerinde. Programımızda oynat, sat, yedek bırak bölümüne geçiş yapalım. Şimdi sana 3 tane isim vereceğim. Bu isimlerden birini oynatacaksın, birini satacaksın, birini de yedek bırakacaksın. İlk üçlümüz Swain, Mafioso, Federal.
Mafyası oynatırım. Swain'i yedek bırakırım. Diğerini de satarım.
Peki ikinci üçlümüz Hamsici, Solas, Roxy.
Bu biraz zordu.
Evet.
Hamsici oynatırım. Loxi'yi yedek bırakırım. Diğerini de satarım. Sonuçta.
Üçüncü üçlümüz Wild, Frozen, Eren.
Frozen, Eren. Bak bu zormuş. <laughs> Bu üçlü zormuş.
Evet, bence de.
Frozen'ı yedek bırakayım. Wild'ı oynatayım. Eren'i de satayım. Çünkü muhtemelen yıl sonunda ben öyle bir şey bekliyorum açıkçası.
Ve son üçlümüz Darkin, Kırcalı, Tospik.
Darkin, Kırcalı, Tospik. Tospik'i oynatırım. Kırcalı yedek bırakırım. Darkin'i de satarım.
Son olarak PMGC'de şampiyonluğa oynayacak bir kadroyu kursan, yerli veya yabancı fark etmez. 4 kişiyi hangi oyunculardan kurardın?
Ya ben açıkçası Türk kadrosu kurmayı severim. Sylas IGL yaparım. Yanına Loxi'yi koyarım. Onun yanına da Zwolf'la Frozen'ı koyarım. Ya bilmiyorum. Bence şu an en aktif potansiyelli kadro olur diye düşünüyorum.
Peki, teşekkürler. Programımızın sonuna geliyoruz burada. Sevgili Tabuta programımıza katıldığı için tekrardan teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Hepinize iyi günler, sağlıcakla kalın.